Merhaba YouTube ailesi. Bugün, kişisel gelişim yolculuğunuzun ilk adımlarını atmaya hazır mısınız? Herkesin daha iyi bir sürüm olma potansiyeli vardır ve bu kısa videoda size başlamanıza yardımcı olacak bazı temel adımları sunacağım. Birinci, hedeflerinizi belirleyin. Hangi alanlarda gelişmek istediğinizi düşünün. Belirgin hedefler, motivasyonunuzu artırır. İkinci, günlük bir rutin oluşturun. Düzenli bir günlük rutin oluşturmak, daha disiplinli ve etkili olmanıza yardımcı olur. Üçüncü, okuma alışkanlığı. Kitap okumak, bilginizi artırmanın ve düşünme becerilerinizi geliştirmenin harika bir yoludur. Dördüncü, zaman yönetimi. Zamanınızı daha etkili kullanmak için zaman yönetimi becerilerinizi geliştirin. Beşinci, olumlama kullanın. Pozitif düşünce ve olumlama, kendinize olan inancınızı artırır. Bu temel adımlar kişisel gelişim yolculuğunuzda size yardımcı olabilir. Unutmayın, her büyük değişim küçük adımlarla başlar. Siz de daha iyi bir sürüm olmak için bu adımları takip ederek başlayabilirsiniz. Hep birlikte daha iyi bir geleceğe doğru ilerleyelim. Eğer bu videodan faydalandıysanız, lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla kişisel gelişim önerisi ve ilham alacağınız içeriklerle sizi burada bekliyor olacağım. Teşekkür ederim ve görüşmek üzere.